Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte portakallı revani yapalım. Onun için ilk etapta ben önce bir şerbetini kaynatacağım. Burada 3 su bardağı şekerim var, 3 su bardağı su ve ince bir dilim limon. Ben şimdi bunu hemen ocağa alıp kaynamaya bırakacağım. Ondan sonra çünkü kaynayıp bunu kaynatıp balkona atmam gerekiyor, soğutmam gerekiyor. Kaynamaya başladıktan sonra 15 dakika süre tutacağım. 15 dakika kaynatıp altını kapatıp balkona ılımaya bırakacağım. Burada 200 mililitrelik bir bardak şekerim var. Önce şeker, yumurta ve portakal kabuğunu bir güzel çırpacağım. Şöyle dolu dolu 2 çay kaşığı portakal kabuğu. Portakal kabuklarımı nasıl yaptığımı gördünüz, sanırım izlediniz. İzlemediyseniz eğer kanalımda bunu nasıl yaptığımı göstermişim. Şimdi önce şekerimizi, yumurtamızı çırpalım. Yumurtanın rengi değişene kadar çırpacağız. Yumurtamızın böyle renginin açılması gerekiyor. Şimdi sırasıyla irmiği döküyorum. Yoğurdumu döktüm. Yağını koydum. Burada bir su bardağı unumuz var. Onu da hemen eleğe alıyorum. Unumuzu elemeye dikkat edelim. Unumuzda belki bir yemek kaşığı ilavesi gerekebilir. Onu da çırptıktan sonra anlayacağım. Bütün bardaklarımız gördüğünüz gibi hepsi 200 mililitrelik. Bütün malzemelerim birer su bardağı. Şimdi bir vanilya, bir de kabartma tozumuz var. Önce şu şekilde bir karıştırayım. Unun uçuşmaması için.
Burada borcam tepsimiz var. Yuvarlak bir borcam tepsimiz. İçini yağladım. Yağlarken şu etrafı da yağlamayı unutmayalım. Çünkü kek kabardığı zaman buralar yağlı değilse tepsiden zor çıkıyor. O yüzden yağlarken etrafını da unutmayalım. Ununu koyduktan sonra çok fazla çırpmıyoruz, yumurtanın sönmemesi için. Şimdi kabıma alıyorum. Fırınımı açtım bu arada. 180 dereceye alt üst ayara açtım. Üstünü süslemek için de biraz fındık, fıstık, ceviz, badem veya Hindistan cevizi ne istiyorsanız onu kullanabilirsiniz. Kıvamına dikkat edin. Bakın kıvamı şöyle koyu bir muhallebi kıvamında. Ben burada bir su bardağı un kullandım. Ama sizin yumurtanızın büyüklüğü, işte yoğurt bardağını ne kadar, hani bir tatlı kaşığı fazla bile koymuşsanız yoğurdunu, orada un ayarını değiştirebiliyor. Aynı şekilde yağ oranı da öyle, bir tatlı kaşığı eksik veya fazla un ayarını değiştiriyor. Ona dikkat edelim. Onun dışında çok da öyle zor bir şeyi yok işte. Yaptık. Şimdi fırına vereceğim. Tahminimce 40-45 dakika arası pişiyor. Ama ben yine size süreyi göstereceğim. Bir de dikkat etmemiz gereken başka bir konu daha var. O da borcamların altı çok çabuk kızarmadığı için tabana yakın olan birinci basamağa koymaya dikkat edelim. Çünkü çoğu tatlılarda, işte keklerde olsun, üstü pişerken altı hamur kalabiliyor. O da borcamların iyi pişirmediğinden kaynaklanıyor. Şimdi fırına vereceğim. Şöyle biraz bir düzleyip fırına vereceğim. Şöyle tepsiyi sallarsanız eşitleniyor. Şimdi fırına verelim. Fırına verdim. Gördüğünüz gibi ilk basamağa koydum. Altının iyi pişmesi için fanda değil, alt üst ayarda ve 180 derecede pişiriyorum. Şerbetimiz 15 dakikadır kaynıyor. Artık altını kapatacağım ve ılıması için balkona bırakacağım. 15 dakikadan az kaynatmayalım. Çünkü şeker biraz kıvam almayınca tatlımız hamurlaşır. Şimdi ben bunun altını kapatıyorum ve ılıması için balkona bırakıyorum. Evet, kekimiz fırından çıktı. Tam 40 dakikada pişti. Altı da gayet güzel, istediğim gibi olmuş. Şuradan gösterebilirsem size göstereceğim.
Bakın bu da altı. Gayet güzel pişmiş. Şimdi ben bunu bir 10 dakika bu şekilde bekleteceğim. Kesmeden önce 10 dakika bekleyip ilk ısısını attıktan sonra dilimleyip şerbetiyle buluşturacağım. Tatlımız da soğudu. Şerbeti de bakın bayağı ılık artık. Yani sıcak değil, ılık. Şimdi ben bunu dilimleyeceğim. Dilimleyip şerbetini verdikten sonra en az 2 saat buzdolabında kalması lazım. Şerbetini çekip şişmesi için. İster kare ister baklava dilimi şeklinde tatlımızı kesiyorsunuz. Hepsinin üstüne gelecek şekilde şerbetimizi döküyoruz. Dilimlediğimiz için zaten her tarafına eşit bir şekilde çekecektir. O konuda hiç endişeniz olmasın. Hani oraya gitti buraya gelmedi falan öyle bir şey yok. Arası kesik olduğu için her tarafına eşit dağılım olacak. Üstüne serpeceğimiz fındık, fıstık veya ceviz her ne serpeceksek onları şimdi serpmiyoruz. Çünkü şu anda üstü bakın görüyorsunuz su dolu. Önce bunu çekecek. Şişmesini bitirdikten sonra üstüne ne istiyorsak Hindistan cevizi veya işte normal fındık. Ben burada fındık çektim. Burada da Hindistan cevizi var. Hangisini arzu ederseniz onu ekleyebilirsiniz. Şimdi ben bunu buzdolabına kaldırıp 2 saat bir dinlendireceğim. Evet, tatlımız oldu. Artık servise hazırdır. 2 saat buzdolabında beklettim. Siz biraz daha tatlı seviyorsanız eğer, şırasını daha yoğun istiyorsanız şeker ölçüsünü bir ölçü arttırabilirsiniz. Yani ben bunda 3 bardak şeker, 3 bardak su kullandım. Siz 4 bardak şeker, 4 bardak su kullanabilirsiniz. Ama bana göre bu kadarı yeter. Şöyle tatlımızın kıvamını görüyorsunuz. Bütün tariflerimizde olduğu gibi bu tarifimizin de detaylarını açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Yapacaklara, deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz, henüz kanalıma abone değilseniz eğer, kanalıma abone olup bildirimleri açıp beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.